Bir ters açıdan daha video çekelim. Şöyle elimiz çok titremeden. Çeyrek turlu sağlı aracı dorsesini arkaya girecek şekilde manevramızı verdik. Şu şekilde göstereyim. Çeyrek turlu sağlı sağ aynadan ucu gördüğü anda aracı durduracak. Aşağı yukarı zaten beyaz çizgiye gelmiş gibi oluyor ama duruş pozisyonuna göre beyaz çizgi karışıyor. Şimdi aracı düzleştireceğiz. İki tur sağa çevirdik direksiyonumuzu. Aracı düzleştireceğiz. Araç gördüğünüz üzere birazcık sola kaldı. Hafif birazcık sollu gelirse çok daha tatlı olacak. Hafif biraz sol vermesi lazım. Evet, şimdi hatırladı onu. Sağa verdik başta, ters yaptığını anladı. Hafif biraz sollu verdiği zaman arkadaki dubalara neredeyse araç içeri girecek olacak. Hemen diğer açıdan da bakalım. Burada da yine açımız çok güzel. Hafif tekrar yeniden sağa vererek dorseyi sola doğru alıyor. Yani tehlike çanları ne tarafta çalıyorsa direksiyonumuzu o tarafa doğru çeviriyoruz. Evet, çok güzel gidiyoruz. Direksiyonumuzu toplarsak daha güzel olacak. Biraz geç kaldık toplamakta. Aracın düzlüğünü kaçırdık. Düzlüğü tekrar yakaladık. Evet. Şimdi aracı tekrar içeri sokacağız. Düzlükleri kaçırmamaya çalışalım. Kaçırırsak sürekli kafayla oynarız. Düzlüğü yakaladık, tekrar toplaması lazım. Evet. Hafif sağ yaparsa çok daha tatlı olacak. Yaptı da. Harika. Sol aynadan dediğim gibi araç daha güzel gözüküyor. Düzlüğü daha iyi anlarsınız. Sağ aynadan baktığınızda sadece aradaki boşluğumuzu görelim. Buradaki alanımızda sarı çizginin bir önemi yok. Yani araç şu şekilde parmağımıza gösterirsek şu alana rahat bir şekilde yanaşabilir. Bu alanda da beyaz çizgilerin olduğu alana, yani şu gördüğünüz alana asla girmeyecek. Yine direğe kadar getirdi. Arkadaki logar kapağı kadar geldi. Aracı durdurdu. Şimdi yirmi beş metre için ileri geri yapıyoruz. Sol sinyalimize kalktık. Hemen dubaları geçer geçmez sağ sinyalimizi verdik. Harika. yirmi beş metre için ilerliyor aracımız. Şimdi en geriden bakalım bu sefer de. Aracın geliş konumuna göre en geriden bakalım.
Sadece bu tır dorselerini yanaştırmalarda acele etmeyeceğiz. Debriyajı iyi kullanacağız. Ne kadar hızlı gelirsek o kadar iyi yapılmaz. Ne kadar yavaş gelirsek o kadar iyi yapılır. Bunu unutmayacağız. Şöyle tam ortadayım. Aracı hep beraber seyredelim. Tek hamlede girmesi gerekiyor. İkinci bir hamlesi yok. İleriyi yapamaz. Geriye doğru aracı getiriyor. Tam duracağı noktada arkada kalan yerinizi de görmüş olacaksınız bu sayede. Şöyle bir tık daha geriye gelirsem. Evet, son dubalarımız gözüktü. Harika bir şekilde. Ufak ufak kaçışları hissetmeniz lazım. O düzlükler kaçtığı anda hemen manevralar yapmanız lazım. Yavaş yavaş, hafif frenle, hafif debriyajlı kullanarak gelirseniz harika şeyler yaşarız. Evet. Tam geldi ve durdu. Durduğu zaman içeride arkadaşlar aşağı yukarı bir, iki, üç adımlık mesafemiz kalıyor. Bu kadar. Daha fazla yapacağımız bir şey yok. Hepinize şimdi tekrardan başarılar diliyorum.